Cumartesi sabahından kocaman günaydın. Ben indim şimdi, simidimi de aldım. İş yerime doğru ilerliyorum. Yeni haftaya giriş yapmış bulunmaktayız. Umarım güzel bir hafta geçiririz. Gün başlasın. Şimdi ben iş yerime girmek üzereyim. Şimdilik hoşça kalın. Evet, biz işten evimize geldik. Akşam yemeğimizi de yedik. Bir yandan da çayımızı da demledim. Ee, şimdi de dondurma vakti. Dondurma yiyeceğiz. Şu e, Koska'nın tost e, şeyleri var, kağıt helvaları var. Onların arasına koyup yiyeceğiz. Değişiklik yapalım dedik bu akşam. <clears throat> İkra külahta istedi, ona külahta verdim. Şimdi bir yandan da şey var, onu açtık. Camdaki Kızın yeni sezonu başlamıştı geçen hafta. Şimdi yeni bölümü var. Keyif yapıp çay içmek istiyorum oturup. Uyuyakalmazsam tabii. Şimdi gelin birlikte dondurma hazırlayalım. Bunlar böyle tek tek paketli oluyor. Gayet de kullanışlı. Bayatlam-, bayatlamanın da önüne geçmiş oluyorsunuz hem. Şöyle de tost kağıtları da var. Arasına koyuyorsunuz. Akmıyor dondurmanız. Şimdi e, hazırlayalım hemen. Yani boyutu da çok büyük değil. Bir kişilik ideal yani. Şöyle iki tane çıkıyor içinden zaten. Arasına koyacağız. Şöyle eridi tabii dondurma da burada beklerken. Şöyle koyayım.
Evet, dondurmamız bu şekilde hazır. Afiyet olsun bize. Bir de bu arada bu e, Royal'in bütün dondurmaları efsane gerçekten. Bu da çilekli, karadut, ahududu, vanilya diyor. Gerçekten çok güzel. Bunun e, vanilyalısı ve çikolata parçacıklısı var. Kurabiye parçacıklı falan. O da efsane. İkra bunu beğenmedi. Hafif ekşili falan diye. O bana beyazdan yap diyor. Ötekinden istiyor. Şöyle göstereyim. Şimdi de bize afiyet olsun. Evet, ben işten evime geldim az önce. Üstümü değiştirdim, elimi yüzümü yıkadım. Ee, dünden yemeklerim hazırdı zaten. Ali Nazik yiyeceğiz bu akşam. Bir pilavım eksikti. Pilavım da pişti, demleniyor şu an. Mete ile İkra'yı bekliyorum. Tabakları falan masaya hazırladım. Yemeğimizi yiyeceğiz. Sabırsızlıkla bekliyorum ben de. Bir yandan da çay demledim. Bu arada e, dün değilmiş camdaki kız. Bugünmüş. E, dün MasterChef'i izledik. Şimdi bugün de camdaki kız var. Sabırsızlıkla onu bekliyorum. Saatlerde sekiz, saatlerimiz de sekize geliyor. Şimdi gelmek üzerelerdir zaten. Yemeğimizi yiyelim. Daha sonra görüşürüz. Evet, bizim yemeğimiz hazır. Bu şekilde servis tabağına aldım. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Afiyet olsun bize.
Eylül Cuma sabahından kocaman günaydın. <clears throat> Ben indim. Bugün kendime bir güzellik yaptım. Dereotlu poğaça aldım. <clears throat> Yani hep sıkılıyorum gerçekten. <clears throat> Hep aynı şeyleri yemekten. Dedim Nesfit mi yiyeyim, bunu mu yiyeyim? Poğaça ağır bastı tabii ki. İkra ile babası da gitti. Eşim yolda, şimdi onunla da görüştük. İkra bu sabah tutturdu. Kilotlu çorap, elbise giyip gidecekmiş. Tayt giymeyi kabul etmedi. Kokoş kokoş giyindi. Gitti anneanne. Kızım sanki nereye gideceksin diyorum. Anneanneme gideceğim diyor ciddi ciddi. <clears throat> Giyindi, süslendi. O şekilde gitti. Artık kıyafetlerimizi kendimiz seçiyoruz. <laughs> Büyüdüğümüzün göstergesidir. O şekilde gün başlasın. <clears throat> Ben hızlı hızlı yürüyeyim iş yerime doğru gideyim. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın.
Biz işten çıktık arkadaşlar. Annem çiğ börek yapmış bugün sağ olsun. Yollamıştı. Onu yedik çayla birlikte. İkra'ya duş aldırdım. Biz biraz televizyon izledik. Ee, İkra da şimdi uyudu. Saatlerimiz on bir. Bizim için de artık uyku vakti. İyi geceler diliyorum. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın. Eylül Cumartesi sabahından herkese kocaman günaydın. <clears throat>
Bugün cumartesi olduğu için onda gidiyoruz işe. Saatlerimiz de ona geliyor hatta. Ben evde tost yapıp yedim. Şimdi iş yerinde çay içerim sadece. Ee, bugün de Mete Hanım'ızın sünnet düğünü var. Akşam yedide. Sabah kalktım, saçlarımı düzleştirdim. Hazır olsun diye. Bir makyaj, giyinme kalır. Sahilde olacak zaten, açık alanda. Yine maskelerle falan herkesten mesafeli bir şekilde oturulur. <clears throat> Bugün koşturmalı gün olacak belli. Ee, bu arada İkra'nın hiç altı kalmamış. Ona birkaç tane Waikiki'den tayt almak istiyorum. Çok kalın eşofmanları birkaç tane var ama ince şu mevsimde sabahları giydirebileceğim hiçbir şey kalmamış çocuğun. Birkaç tane alsam bizi idare eder. İşten çıktıktan sonra üçte bir de onlara bakmam lazım. Gün başlasın. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın.
Biz işten çıktık arkadaşlar. Ben eşimle buluştum. İkra'ya Waikiki'den birkaç parça bir şey aldık. Evde eşim üstünü değiştirdi. Ben İkra'yı hazırladım, giydirdim. Şimdi arabadayız. Saatlerimiz altı buçuk. yediye geliyor. Ee, şimdi gidiyoruz. Annemi alacağız. Oradan da sahile.
Arkadaşlar şimdi biz Tanzanya'ya gidiyoruz.
Evet, İkra da hazır. Hanzade'ye gidiyor benim kızım. Oynayacaklar değil mi kızım?
Ko Koşumayı da kullanacağım.
Koşmacılık oynayacak.
Foto izleyeceğim.
Evet.
Tuna da gideceğiz bu saatte.
Ha?
Bu saatte Tuna da gitmek zorundayız.
<laughs> Tuna'ya da gitmek zorundayız. Tuna hasreti çekiyor şu an kızım. Orada görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Hoşçakalın. Şimdi biz hızlıca gidelim hemen.
Bye bye.
Çocuklar buluştu. Şimdi yüzleri boyanacak. Sırada bekliyorlar burada. Paylayça da var. Evet. Sen ne yaptıracaksın Ali Kemal?
Ben bir şey yaptırmayacağım, bakıyorum öyle.
Sen bakıyorsun. İkra sen? Ne yaptıracaksın yüzüne? Boya olarak?
Kelebek mi yaptıracağım?
Kedi mi kelebek mi?
Kelebek.
Kelebek, tamam. Hanzade sen?
Kedi.
Kedi, tamam.
Kedi.
Biri kelebek, biri kedi olacakmış. Bay bay yapın kameraya şimdi. Birazdan yine çekeriz.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay.
Evet, biz sünnet düğünümüzden geldik. Gerçekten çok güzel geçti. Çok yani muhteşem oldu gerçekten. Ee, Allah damatlığını da göstersin diyorum. Bizim için artık uyku vakti. Biz evimize geldik. İkra eşim babası uyutuyor. Ee, ben de makineyi çalıştırdım. Ben de makyajımı yıkayıp ben de artık yatarım. Ee, yarın pazar. Bol bol dinleneceğiz. <laughs> Yarın görüşürüz sabah. Hoşça kalın şimdilik.